Çok ileri gidiyor.
Aynen.
Adamlar nerede?
Soldaki.
Onlar sola gitti. Diğerleri şey polis merkezine doğru iniyor sanki.
Hadi çatıya in, çatıya in, çatıya, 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 çatıya.
Ben sağdaki eve indim.
Ah be, aşağı düştüm. Ben.
Hadi şu silah olsun ne olur. Ay arkadaş değilmiş ya.
Zafer, sen bunların çatısına mı düştün?
Yok. Alt katındayım. Sen bu binada mısın? Tamam, ben diğer binaya geçiyorum.
Aha.
Alt kata hiç bakmadan çıktın yukarı var ya.
Ben?
Ha.
Yo, alt kattayım.
Tamam ben günahını aldım. Peki Gizem kardeş. Bu
Yakınımda biri mi koştu, sen mi koştun?
ben ortadaki binaya girdim.
Ha tamam.
Şeyi soracağım sana. Bu vantilatör sadece sana vuruyor deyip de vantilatörü tamamen kendine çevirmen caiz mi?
Bana günah yok kardeş. Az önce full sana vuruyordu.
Hayır, sana doğru da dönük.
Yo. Şu anda full bana vuruyor. Bence adil.
Değiliz. Değiliz.
Adalet verdi.
Hayır, yaş, boy, kilo oranından terleme oranımı e, hesaplarsak
Götürüyoruz.
haksız mıyım Talha?
Çok haklısın.
Talha, e, herhangi bir savaş çıkarsa kardeşim kendinize iyi bakın.
Evet. Tamam. Evet.
Allah'a emanetsiniz. Benim T S K sağlık raporum çıkmış. Raporda diyor ki savaşta ve barışta askerliğe elverişli değildir diyor.
Ha. Bakın işinize diyorsun yani.
Yani herhangi, herhangi bir savaş çıktığı zaman <laughs> size kolay gelsin. Ben geride kalıp tarla sürmeye çalışan çiftçi gibi arkanızdan size el sallayacağım.
Canım isterse vururum, istemezse yatarım.
<laughs> Aynen öyle. Zorunluluğum yok. Şu düşman mı? Ya ne yapayım?
Al sana bombe.
Aa, kahrol düşman, al sana bombe. Tam olarak öyle.
<laughs>
<laughs>
D B S mi?
D B S mi? O pompalı ya. Tamam.
Acil kurtarma buldum.
Ha, acil kurtarma balonu buldu. Dün bizi hiç işimizdi biraz önce hiç işimize yaramayan.
Az önce bizi mahveden.
Aynen onun yüzüne öldük zaten.
Ee, sekiz x istiyor musun beyefendi?
altı x var ister.
altı x varmış Gizem'de. sekiz x alırım.
altı x bende de var da o yüzden sekiz x de var. Onu salabilirim yani sana.
Yok sekiz x alırım ya, sal.
Hani içimden geldi.
Hani teşekkür ederim, ben savaş yanlısı değilim. Savaşta ve barışta ben <laughs> ben yokum kardeşim.
Aa, solumda adam.
Geldim.
Aynı evdeyiz.
Aynı mı evdesiniz?
Yani aynı evde değiliz de üstümdeki evde.
Ev geliyorum. Tamam, tamam. Bu bir tamam, öldürdü.
Ölsene lan. Ölmedi ha.
Çipini al.
Çipin nerede senin? Teen Behavior.
Elektrik çantasını alayım.
Kar doksan sekizi var.
Alacaksın mı? Dragon'a bıraktım onun yerine.
Yok, S K S'm var. Bak sana merdivene merdivene sekiz x bıraktım.
Murat adamın Şşş. Tamam, adamın A K skinine baksana.
Bakayım.
Bak yerde. Mükemmel lan.
Ha, tam A K.
Tam A K. Gel Gizem burada.
Dur ben o zaman onunla değiştireyim.
Senin bilgisayardan gösterseydi.
Ha, Talha'nın elinde bakar.
Dur, J'ye basınca mı bakılıyordu şeye?
Ben o.
Bilmiyorum. Biri geliyor, biri geliyor.
Şeye bakınca basılıyordu.
Nerede?
Vuruyorum, vuruyorum, sıkıyorum, sıkıyorum.
Sık.
Ya.
<laughs> Bak Talha'nın elinde.
Bu mu tam artık?
Dur, adam adam geliyor, adam geliyor.
Biri geliyor. Evet.
Aynen.
Üst kata çıkıyorum. Çıkamadım. Sen varsın.
Sen çık, ben bu iki camdan bakıyorum. Hayır, oradan kafanı gösterme. Adam bomba çekti, bomba çekti. Duvarın arkasında hemen.
Evet, duydum. Aşağı atladım.
Alan bombası attı buraya.
Çok güzel. Arkadaşı var hala.
İyi.
Kapıyı açabilirseniz kapıya geleyim ben.
Nerede adam aşağıda?
Dur, adam burada. Gizem şu arka kapıyı açsana.
Gir içeri, gir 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 gir.
Geldim.
Kapıyı kapat hemen.
Kaldırıyorum.
Tamam kaldır. İçeri bomba atmasın, dikkat edin.
Aa, adam gördün mü?
Nerede?
Yok, görmedim. Gördüm.
Aa, uzakta.
Karşı binada. Karşı binada Toki'de.
Tamam.
Karşı bina Toki'de çok canım gitti.
Gördüm gördüm.
Ben göremiyorum.
Camda.
Biri yedi headshot. Öteki yemedi.
Kaç kişi lan bunlar?
İki kişiler bana sıktı.
Öteki nerede ki?
Camdalar bebeğim. İçeri bomba atıyorlar.
Biri burada.
Bomba atıyorlar içeri.
Biri var burada.
Tamam biliyorum.
Yok arkada, şurada şurada. Arkanda, tam arkanda.
Ha tamam. Ha burada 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 bak. Burada.
Dışarıda mı?
Burada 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 görüyorum adamı.
Tamam. Size bakacağım.
Ben Gizem'i kaldırmaya geçtim.
Orada adam sıkıyor ama.
Oo burada üç kişi var hala, iki kişi yok. Ben öldüm.
Biz de öleceğiz zaten.
Oynayayım mı?
Oyuna
Hemen Gizem öldü.
Yukarı gelebiliyor musun?
Geliyor.
Üf. Camdan bana da vurdular ya.
Tamam.
Ama onlar başkasıyla da kapışıyor.
Senin ölün hemen şurada değil mi?
Aynen. Aşağıda biri koşturuyor.
Evet duydum.
Evde sanki mermi sesi var.
Aynen. Yani evden de gelmiş olabilir.
Evet yan evde.
Ama onlar ayrı kapışıyorlar lan. Bak şu Toki'deki sniper'la şerefsiz o kadar sinir oldum ki.
Kaç kişi var?
İki, üç farklı grup varmış. Bak.
Aa, adam duvara sıktı.
Şu an senin varlığını bilmiyorlar ha.
Ben de onun farkındayım da gitsinler senin şeyini alacağım.
Sana mı sıktı o?
Bilmiyorum.
Ben de sana sıktı ya. Soldaki şerefsiz de var ya, tam sniper gibi ha. Şimdi şimdi adaletine.
Hiç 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 sen ölüsün.
Ben yoğum.
Ben o yukarıdaki sniper kuş da indi.
Bizim yer şey.
Onlar şimdi kapışacak mı? Yok. Herkese geleceklerini sanıyorum.
Keşke şunun üstüne çıkaydım ya.
Aha.
Ha gördü sen.
Bence görmedi ama odaya her an girebilir.
Herkes geçiyor.
Balkona çıktı sanki.
Hı hı. Odaya girmeyecek. Ölüyü lootlayıp akacak gidecek bence.
Balkonda benim şeyim.
Hala bir şeyler lootluyor. Oh, işaret fişeği de buldular. <laughs>
Gelecek. Gelecek.
Hadi gidin lan.
Girmeden gidecekti.
Atladı mı aşağı?
Sanki.
Atladı sanki.
Ama etrafına hala kalabalık.
Senin şeyini almadıysalar seninkini de alacağım.
Gizem'in çift sende mi?
He ben de.
Etrafın boşaldı sanki. Ha, gidiyorlar.
Zaten gidiyor. İki kişi mi? Yok, üç kişi mi?
Şunlara bak, yamyam ordusu ya.
<laughs>
Ve
Ama o
Dans ediyor bir de.
hala da tankı bekliyor onlar.
onlardan biri çağırdı zaten birini.
Yok yok artık orada değil, gitti gitti. Düşünsene hala bekliyormuş orada.
Vallahi ben temkinli gideceğim şu an. Çünkü bir kişi benim gibi de şey yapmış da olabilir yani. Yapmış da olabilir.
Artık bu saatten sonra da biri varsa. Şu senin herhalde. Aynen.
Ha.
Çipin burada duruyor hala.
Tamam şu arkadan çağır kaç.
Bir araba bulaydım keşke. Alan, alan çok yakın.
Alan yakın ya hallederiz. Kendine bol bol kit al işte orada. Kit bas da on saniyede ölme.
Tamam. Basacağım şimdi.
Yalnız A K çok güzelmiş ya. Nasıl çıkartmış?
Şunu da yapayım da.
<laughs> Tamamen güvenli. Zaten ayağa kalkacak kafan gözükecek. yüz saniye. Biz nereye inek gidiyoruz? Şuraya iniyoruz Talha abi, işaretimize. Bak araba orada.
Ha, şurada gördüm. Kit var mı diye bakıyorum.
Ölülerin üstünde hep vardı.
Çünkü bir tane kitim kalmış.
Ölülerden alsana. Ölülerden al yoksa ölürsün.
Tamam, alan çantası da bulduğuma göre.
Yoksa ne güzel dedim ha. Kapıdaki arabaya bomba düşüyor. Hala içeriden izliyorum.
Vallahi olur mu olur.
Kilise belirlensin bakayım. Nereye uçacağız? Hala şu evlere uçayım mı?
Olur, uç.
Atla. Yaşarsak yaşarız. Ölürsek bu yolculukta sana başarılar.
Vurdum birini.
Az kalsın ölüyordum.
Birini vurdum.
Ah, yanımda birileri var.
Adamlara dikkat edin ha.
Araba mı? Gel gel, benim olduğum eve gel.
Selamun aleyküm.
Gel gir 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 gir.
Girdim.
<laughs> Kapat kapıyı.
<laughs>
Gizem de çatıda. <laughs> A K aldım ama mermisi kaldı.
Ver, al mermi al. Al, burada attım elli tane.
<laughs>
Al sana şey de atayım. Al içecek attım.
Ne?
Al
Gizem sana mı sıkıyorlar?
Yolda bir tane adam var, size doğru geliyor.
Tamam tamam. Gelsin, pompalı var bende.
pompiş.
Şey, önünüzdeki iki katlının birinci katında adam var.
Tamam.
Kırmızı katta. Şurada.
Aha, tamam tamam gördüm.
İçeride.
İ- İçeride hemen karşım.
Yani iki
Tamam.
Nerede?
kişiler hatta.
Karşımızda, hemen karşımızdaki bina. Bırak, safe'deyiz şu an, bırak.
İki kişiler onlar.
Zırhım hiç yok ya. Şu binada zırh var mı acaba? Var.
Bana bakıyor alenen. Ha, bomba geldi.
Dur dur dur. Aynen.
Yere düştü bomba. Aha, alan bombası attı.
Alan bomba. Aynen.
Bana gel.
Yok yok sana gelmiyor.
Üst kata çıktı, üst kata çıktı.
Arkadaş.
Üst kattaymış.
İki kişi üst katta.
İki kişi üst kattaymış.
Bir alan bombası daha geldi.
Camdan
Dur ben şuraya şey açmam lazım ya. Açamıyorum.
bana mı bakıyor lan onlar?
Sana bakmazlar, seni göremezler. Yok seni göremezler. Aa, sana da bakıyor olabilirler lan. Aleni Gizem'e bakıyorlar lan, nasıl görüyor? Sen hiç orada hareket ettin mi?
Bana bakıyor yani.
Aleni aynen öyle. Aleni Gizem'e bakıyor çatıdan. Ha.
Sıkayım mı ona?
Sık.
İkisi de camdan bakıyor şu an. Üç kişi onlar, üç kişi.
Ay senin ben şey gibi ya. Direkt gibi. Böyle de gözükmüyor ki.
Onu biri kendini bombayla düşürdü salak. Solumuzdan biri geliyor.
Tank var.
Ben kapıyı açtım yanlışlıkla. Gördüm.
En sağdaki camdan bakıyor.
O ikinci katta hala güzel.
Araba geliyor arkadan.
Bir yedi, bir headshot dedi, ben de headshot yedim.
Nerede?
Cam basıyor. O en soldaki bina camda, en sağdaki camdaydı. Aha, içeri bomba attılar galiba.
Evet önümde.
Evet.
Eyvah.
Gir içeri gir içeri gir.
Girmeye çalışıyorum, girmeye çalışıyorum. Tamam, onlar arkadakilerle çatışıyor, güzel.
Alan vay arkadaş.
Koşacağız.
Canın var mı kitin?
Bunlar hala apart.
Gizem hala çatıda. <laughs> Gizem neredesin? Şu, dur bakayım, göster arkanı göster. Adam var mı?
Yok.
Aşağı, aşağı atla, aşağı atla, bizim binaya gir.
Ne?
Hemen sen de silahlan, lootlan bir şey yap, gidelim.
Orada mini var. Hiç değilse bir mini alabilirsin.
Ayak sesleri var. Ayak sesleri var ama. Dışında.
Atla gel bizim binaya, atla gel bizim binaya. Çabuk atla gel.
Cam kırdı.
Ne?
Aa, aşağıda adam var.
Arabayı alalım.
Aşağıda adam var hemen benim altımda.
Gördüm, tamam. Tamam tamam. Atla artık, atla. Ben buradayım, kollayacağım seni, atla. Tamam. Git evin içinden hemen silah al. Üst katta mini var.
Ortada da şey var herhalde. Uzi var şurada. Şey varmış. U M P varmış.
Arabayla akalım mı?
Ne?
Arabayla mı gidelim?
Arabayla gidelim canım. Yürüyerek gidemeyiz oraya.
Tamam, silahını aldıysan hadi gidelim.
A- aşağıda da U M P var.
Bir dakika bir dakika.
Aşağıda da işaretlediğim yerde.
Al hadi al.
Attılar.
Biniyorum arabaya.
Bir.
Bas.
Hadi hadi.
Girin içeri, girin içeri. Hemen şurada adamlar olacak çünkü. Burada iniyoruz. Bak önümüzde sis var, arkalarından dolaşacağız.
Tamam.
Şu an safe'teyim, yatın yere. Yatın yere, önümüzde biri ölmüş, yatın yere.
Şu, şu şurada ölüye eğildim.
Eğil, ben de eğileceğim. Gizem zırhı varsa gel al buradan.
Tank mı geldi?
Duymadım.
Sürünerek geldim.
Önümüzde.
Telsiz var da telsizin hiçbir şeyi kalmamış.
Gizem gel gel gel. C ile gelebilirsin.
Yürümeye çalışıyorum.
Tamam, C ile gelebilirsin şu an. Adam önümüzde, sağımızda.
Gördüm. Tank var.
Tanklar, tank da onlara gidiyor. Bırakın yesinler birbirlerini.
Ben buraya yattım.
Alana tam geliyorum yanına.
Ama arkamdan biri gelirse görmüyorum.
Gelmez gelmez gelmez. Şu an üç kişi önümüzde, dört kişi kaldı.
Sürünerek geliyorum size doğru.
Tamam, yat buraya Gizem.
Sürün
Bak yukarıda hala çatışıyorlar birbirleriyle.
Arkamızda kimse yok gibi gözüküyor.
Üçe üç kaldı.
üçe üç kaldı. Yok hayır hayır hayır. Aha. üçe iki kaldı.
beş.
Hala kapışıyorlar. Hala kapışıyorlar.
Onlar ayrı kişi o zaman.
Evet evet evet.
Gidiyorum oraya doğru. Şu, şu kuytuya gittim.
Gel gel gel. Aa, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı.
Hadi hadi.
Gizem.
Koşayım mı? Nerede adam?
Allah ne verdiyse yardır ileri.
Adam nerede?
Hala hemen karşımızda. Koş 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 yardır ileri.
Koşuyorum.
Hadi bismillah.
Tankın içinde mi?
Yok aynen adam
Evet.
Evet evet, tankta beni ezmeye geliyor.
tankta. Gel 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 gel. Tanka ateş etsenize. Tank patlar.
Ya patlamıyor. Geliyor ve ne patlamaz tankmış ya. Ah indi indi indi.
İndi. Çok güzel.
Hadi bakayım.
Helal be.
<laughs>
Arkadaş. Nasıl kısır bir oyundu. Nasıl başladı? Nasıl bitti belli değil.
Abi. Ulan sen git Yasna'da öl. Sonra bir yerde in. Pompalıyla adam vur.
<laughs>
Onun loot'unu al. Ondan sonra her Gizem bütün oyun çatıda tavuk gibi beklesin orada en son.
Peki be- benim nefes almama nasıldı? Nefes almadan bekledim orada ya.
Abi. Abi ya. Hele zaten sen orada şey yapamasan, toplayamasan bizi bitti oyun. Yemin ediyorum bak var ya, en sevdiğim oyun tipi. Etliye sütlüye karışmadan iti ite kırdırıp kazanıyorsun.